Kaderde varsa bizim payımız susmak, demek ki her şey eksik değerde. Tuhaf bu günler, güvendiğim aklım nerede? Sığındığın yanlış bir gölge. Gelemedin kendine belki de bilerek. Sözüm ona geliyorsun istemeyerek. Son sözler dayanır kapıda. Çok zor gelecek bana da sana da. Mutlaka bir süre bu yükü taşırım. Önce sen git, ben çok kararsızım. Son sözler dayanır kapıda. Çok zor gelecek sana da bana da. Mutlaka bir süre bu yükü taşırım. Önce sen git, ben çok kararsızım.